Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Efendim hayırlı cumalar olsun inşallah. Cümleten hoş geldiniz kanalıma. Kral Kuş TV sevenleri, takipçileri, takipçi olmayanlar. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Öncelikle arkadaşlar buradan kardeşime teşekkür etmek istiyorum. Aleykümselam, hoş geldin kardeşim. Bize bu fırsatı verdiği için ben önce şu şeyleri bir ayarlayayım. Kaç kişi gelecek arkadaşlar. Yublant hoş geldin kardeşim. Cümleten hoş geldiniz. Canlı bir çekilişle beraberiz arkadaşlar. Söz verdiğimiz gibi her hafta bir çekiliş yapacağız. Haftaya da aleykümselam Aykut hoş geldin. Haftaya da para çekilişimiz var arkadaşlar. Hayırlara vesile olsun. Sizden tek ricam destek vermeye devam edin şu kardeşinize. İnşallah güzel yerlere gelmeyi diliyorum Rabbimden. Sizlerin desteklerinizle arkadaşlar. Önce bir toplanalım. Kaç kişi gelecek arkadaşlar. Ondan sonra canlı yayınımızı yapacağız. Canlı çekilişimizi yapacağız. Arkadaşlar ben birazdan size göstereceğim. Bu videonun altına abone oldum diye yazan herkesi dahil ettim. İster yeni abone olsun, ister eski abone olsun arkadaşlar. Hiç kimse demesin ya Zafer abi benim ismim niye yok? Anlatabiliyor muyum? Her kim ki bu videonun altına ismi yazmışsa ismini vardır mutlaka. Ama insanlar ne yapıyor? İnsanlar başka başka video yorum yapıyorlar. Bu sefer de yani ben kendinizi benim yerime koyun arkadaşlar. Ben kalkıp da yani <laughs> o kadar yorum geliyor, o kadar video var. Hangi video olduğunu nereden bileyim? Hangi yorum olduğunu nasıl bulayım tekrar, anlatabiliyor muyum? Ha, onun için arkadaşlar biz bu videonun altına eğer yazmışsanız kale alıyoruz ve oradan bakıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ya Allah bismillah. Arkadaşlar en son şöyle videomuza da gidelim. Biz şu an canlı yapıyoruz. Şu an canlıdayız arkadaşlar. Videomuz hangisiydi? Videomuz bomba çekiliş. Neco Şenlik kardeşim videosuydu arkadaşlar. Oraya gidiyoruz. Evet, donduruyorum. Arkadaşlar şöyle bir bakalım. Sıralama ölçütü diye şey yapıyoruz. En iyi yorumlar Önce en yeniler. Yani en son kim yorum yapmış arkadaşlar bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle çevireyim. Bakın arkadaşlar, Mustafa Yağan. En son bu kardeşimiz yapmış değil mi? Burada da en son Mustafa Yağan var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ha, şimdi yukarı kaldıracağım. Siz sonradan isminiz var mı yok mu kendiniz dondurup incelersiniz arkadaşlar. Yaklaşık 500 tane yorum geldi. Tabi bu 500 abone demek değildir benim için arkadaşlar. Yani ne kadar abone geldi biliyor musunuz? 30-40. Yarısı da geri çıktı. Canları sağ olsun arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, Mikail 56'dan başlıyor aşağı doğru. Mustafa Yazgan'da bitiyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ha, şöyle bir çevirelim şimdi. Biraz sonra millet toplandıktan sonra biz çekilişimizi yapacağız. Arkadaşlar sizden ricam var. Her hafta artık bir çekiliş yapmaya çalışacağız. Dediğim gibi 21 abonede 300 euro para var. Haftaya inşallah başlayacağız. Bu 300 euroyu 6 kişiye nasiplendirmek, yani bu zor zamanlarında. İnşallah kendisine kuş alır. Ben öyle düşünüyorum. Dilerse kuş alır, dilerse kendisine hediye alır veya başkasına. Abi net, ne net değil abi? Şu gösterdiğim mi net değil? Bir dakika. Abi net değilse ne çekim yapıldı? Net değilse bu internetten olabilir arkadaşlar. Allah razı olsun. Süleyman Onal. Teşekkür ediyorum. Arkadaşlar şu an 10 kişi, 18 kişi var. Şu gösterdiğim net değil miydi demin? Tamam. Tekrar göstereyim arkadaşlar, bakın. Aleykümselam. Arkadaşlar tekrar gösteriyorum. Kardeşim belki içine bir şüphe düşmesin. Bakın şimdi net mi net değil mi bu? Yazar mısınız lütfen? Gayet net. Eyvallah. Bakın arkadaşlar yukarı kaldırıyorum. Yavaş yavaş, tamam mı? Sonradan kendi isminizi bulursunuz. Eğer ki o dediğim videonun altına yorum attıysanız, sadece o videoya yorum attıysanız arkadaşlar isminizi kaydetmişim demektir. Anlatabiliyor muyum? Ama şayet başka yere yapmışsanız Yani ben sizler için üzgünüm. Çünkü niye arkadaşlar? Bakın şöyle. Kimden başlıyor? Mikail L6'dan başlıyor arkadaşlar. En son yorum yapan kişi kim idi? Size tekrar göstereyim. Abone oldum diye Mustafa Yazgan. Anlatabiliyor muyum? Bu şekilde arkadaşlar. Sonradan bakarsınız net mi değil mi diye. Evet değerli dostlar, güzel insanlar. Nerede kaldık? Öncelikle <clears throat> şunu söylemek istiyorum. Buradan Neco Şenlik kardeşimi tebrik ediyorum. Can yürekten Allah razı olsun diliyoruz arkadaşlar. Neco Şenlik kardeşime videolarına da destek verin. Biliyorsunuz kendisi ifade etti. O bu işten ekmek yiyor arkadaşlar. Herkese de tavsiye edin. Bunu da söyleyeyim size. Videolarına like atın. Bize kuş verecek. Biraz paylaşın videolarını, biraz yukarılara çıksın arkadaşlar. Bunu ben kendim için istemiyorum. Neco Şenlik kardeşim için istiyorum. Ona çok teşekkür ediyoruz. Ondan sonra da arkadaşlar hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İştirak ettiğiniz için, yorumlarınız için ve beğenileriniz için. Değerli dostlar, güzel insanlar. Mustafa Ayrancı, sen yorum yazdın mı abi? Bilmiyorum var mı yok mu? Yorum yazdın mı abi? Şimdi sonradan gelenler şey yapıyor da arkadaşlar öncelikle kanala abone olacaksınız. Sonra o çekiliş videosunun altına bomba çekiliş Kral Kuşu TV'ye bak şöyle yazın, bomba çekiliş Kral Kuşu TV diye yazın. Ücretsiz üye kaydol. Abone olduktan sonra ben de aboneyim diye yazdığınızda arkadaşlar biz sizin isminizi almışız demektir. Şu an bakacağım güzel kardeşim. Evet, 449 tane yorum var arkadaşlar. Önce en yeniler Mustafa Yazgın dediğim gibi arkadaşlar. Evet, çekilişimize geçelim. <clears throat> Öncelikle arkadaşlar size hayırlı cumalar diliyorum. Hayırlı olan kim varsa ona çıksın arkadaşlar. Hayırlısı neyse o olsun. Demeyin ki kardeşim ya ikide bir ben işte abone oldum, yazıyorum yorum, işte katılmak istiyorum fakat bana çıkmıyor. Bir günde sana çıkar çünkü nasip kısmet işi.
Her hafta bir çekilişimiz olacak. Haftaya çarşamba günü bir çekiliş, para çekilişimiz olacak. Ondan sonraki hafta yine kuş çekilişi yapacağız. Her hafta bir çekiliş arkadaşlar. Sizden ricam ne yapacaksınız? Yani ben bu işin için yapıyorum. Kanalın büyümesi için yaptığım için arkadaşlar sizden destek bekliyorum. Yani tanıdıklarınıza tavsiye edin bize. Elinden telefonu veya cihazını şey yapın, abone yapın bizlere. Size ricam bu arkadaşlar. Yaparsanız Allah razı olsun. Yapmazsanız da yine başımın üstünde yerim var. Yeriniz var arkadaşlar. Ümit Kılıç hoş geldin. Mustafa Ayrancı hani çıkarsa birine ama inşallah anlayan, kıymetini bilen birine çıkar. Yoksa üzülür. O da o insanın şeyi abi, biz bir şey diyemeyiz yani. Evet arkadaşlar, şimdi çekilişimize geçiyoruz. Tamam mı? Hayırlısı neyse o olsun. Ben size ekranı göstereceğim. Evet arkadaşlar. Şimdi size ne dedim? Herkesi buraya topladık. Bakın. Tekrar gösteriyorum şuraya. Tamam. Mikail'den aşağıya kaç kişi varsa, kaç kişi yorum yazdıysa, Mustafa Yazgan'dan yukarıya. Bakın kopyalayacağım birazdan, işaretliyorum. Evet. Kopyaladık arkadaşlar. Mikail'den aşağıya tekrar gösteriyorum. Bir yanlış yok. Hak yemiyoruz. Evet. Mustafa Yazgan. Şimdi arkadaşlar programımıza geçeceğiz. Program neredeydi? Burada. Online çekiliş. Bakın. Böyle bir program. İsterse bir kişi 100 kere ben katılıyorum, 100 kere ismini yazsa bile veya yanlışlıkla ben içine iki kez o ismi alsam bile program ne yapıyor arkadaşlar? Bir kişiyi çekiyor. Bakın. Şuraya yapıştırıyoruz. Evet. Bakın Mustafa Yazgan gördüğünüz şekilde. Sonraki Mikail gördüğünüz şekilde arkadaşlar. Bakın. Yavaş yavaş indiriyorum. Heh. Şimdi çekiliş ismi bir kişi yazıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz şekilde, yani burada ne demek istiyor? Bir kişi olarak algıla. İsterse adamın ismi 100 kere olsa bile. Kazanacak kişi bir kişi olsun arkadaşlar. Onu da yazdık gördüğünüz şekilde.
Yedek kişi de bir kişi olsun. Evet. Şöyle. Bilmiyorum net mi arkadaşlar. Böyle. Bakın. Heh, şöyle. Gördüğünüz şekilde çekiliş 1. Kazanacak kişi sayısı 1. Yedek kişi 1. Hayırlı cumalar arkadaşlar. Ya Allah Bismillah diyoruz. Ve çekilişimize inşallah bu cuma saatinde arkadaşlar hayırlısı olan neyse o olsun. Hiç kimse üzülmesin. Ya Allah Bismillah. Çekiyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Hayırlı cumalar. Çektik. Arkadaşlar kazanan talihlimiz Müslüm Ayber. Yedek talihlimiz Samet Dündar arkadaşlar. Hayırlara vesile olsun. Müslüm Ayber kardeşimizi tebrik ediyoruz. 2 gün içinde pazartesiye kadar Müslüm Ayber bize dönerse döner. Dönmezse yedek talihli Samet kardeşime döneceğiz. Bizimle irtibata geçmek için telefonunuzu yazabilirsiniz arkadaşlar. Hayırlı olsun inşallah. Arkadaşlar haftaya dediğim gibi yine bir çekilişimiz olacak. Haftaya da para çekilişimiz var arkadaşlar. Çarşamba günü. Desteklerinizi bekliyorum. Bu kardeşiniz var oldukça inşallah buna devam edeceğiz. Daha güzel videolar gelecek. Daha büyük güzel bilgiler vermeye çalışacağız. O <laughs> da dönmez. Aynen öyle. Neco abi derim. <laughs> Evet arkadaşlar. Selamünaleyküm. Ebeden ve daimen. Hepinizi seviyorum. Hayırlı cumalar olsun.